Hiç olmazsa canımız denizin altında kalmasın, ciğerimiz. Biz de burada bekliyoruz.
Sahilden bir an olsun ayrılmıyorlar. Bir umut bekliyorlar evlatları denizden çıkarılsın diye.
Allah'tan umut kesilmez. Bekliyoruz herhangi bir haber gelirse. Yani herkes şu anda perişan durumda.
İstanbul Şile Ayazma ve Kızılcaköy plajlarında denize girenler dalgalara kapıldı. Akıntıyla beraber gözden kayboldular. Arama kurtarma çalışmaları başladı. Önce iki kişi bulundu. Ekipler cansız bedenlerini dalgaların arasından çıkardı. Çalışmalara hava kararınca ara verildi. Sabahın ilk saatlerinde yeniden başladı.
Arama kurtarma çalışmaları şu anda yoğunlaşmış durumda. Sahil güvenlik ekipleri bir yandan helikopterle deniz yüzeyini kontrol ediyor. Diğer taraftansa dalgıçlar dip taraması yapıyor.
Ailelerin çaresizce bekleyişi devam etti.
Yani bir an önce çocuğumuzu bulsunlar, çıkarsınlar orada.
Ya bekliyoruz, umutla bekliyoruz inşallah. Yani ne diyebiliriz ki?
Ancak umut ettikleri gibi olmadı. Bir acı haber daha geldi. on yedi yaşındaki Bedirhan Mengi'nin cansız bedeni bulundu. Cenazeyi gören yakınları ayakta durmakta zorlandı. Dalgaların arasında kayıp bir kişi arama çalışmaları devam ediyor. Şile Kaymakamlığı tarafından denize girmek yasaklandı ama yasak dikkate alınmadı.
Ekipler hem megafonla hem de sık sık devriye atarak gerekli uyarılarda bulunuyor. Ancak o uyarılara rağmen Ayazma plajında hala denize girenler var.
Ekipler denize girenleri çıkarmak için sık sık uyarı yapıyor.